What? Kötü oldu.
Bir daha
Yedi mi?
Tepkiye bak, kötü oldu.
<laughs> Şipşak'la şu an <laughs> bir maç yapacağız ama abi Şipşak şu Twitch'teki öngörüyü açsana bakalım.
Şoti.
Kimler inanıyor senin içinden geçeceğime?
Öngörü mü? Twitch'te ben yapmayalı uzun zaman oldu ya. Tayfun abi baksa olur mu?
Ben anlamıyorum Twitch'te.
Tayfun abi neye bakacak? Tamam boş ver, salla salla hadi başlayalım.
Ben de.
Abi Twitch'ten sana hediye attım diyor Tuna.
Tamam.
Allah Allah, nasıl ben görmedi, kör mü oldum, ne oldu lan bana? Adam hediye attı. BBS oyunda hoş geldin. Vallahi görmedim ya. Hediye görmedim. Bir daha at. Bir daha bir daha bana ne, bir daha at, görmedim ben. Hadi oğlum ne yapıyorsun? Duasını mı okuyorsun? İstersen okuyayım sana bir Ayetel Kürsü okuyayım, Fatiha okuyayım, İhlas Suresi okuyayım. Ya da kısaca la havle ve la kuvvete illa billah Ali. Bol RNG'li bir maç. 35 montla oynuyorum ben kanka.
Tabii tabii tabii.
Ah.
Devam. Ey Allah'ım ya.
He,
Devam gelmiş.
Oğlum ince 24 debuff lan. 24 lan.
3 kalkanım var ya. Öyle bir şey olmaz.
E ne yapalım abi? Kalkanı indireceğiz biz de.
Kalkanını çıkartırdım ben de ama devamlı gelmeyecek. Neyse hallederiz.
Kuku kuku kuku.
Hallederiz.
Şoti yaptığın espriler var ya, yemin ediyorum. Adam yani mükemmel espri yapıyor ya.
Mükemmel değil mi? Kanka senin yaşı tutmuyor. <laughs> Anlamıyorsun.
<laughs> Al işte.
Sen daha 17'sin. 17 bile değil. 16 mı? 15?
Ha, biz 18'lik çıtır olacağız yakında.
Tamam işte Teoman'ın şarkısını hediye ediyorum sana.
Aa Yusuf sen iyice çok küçükmüşüm be. Biz senin çar...
Daha 17, 17, 17, 17'sin.
he. He, bak adam Alberto'yu belki ortaya koymuş abi. Buluş şut vur sürekli. Hiçbir şey yapamaz.
Kime diyorsun lan Caner?
Onun üzerindeki taktikleri bilmiyorsun sen.
Sana diyorum abi.
Tamam. Caner dedim anti şotici mi? Anti şotiye mi döndü dedim. Ne oldu anlamadım ki ya.
Yok abi bak ortada Alberto var diyorum. Sürekli ona buluş şut at. Blok yok zaten adam.
Tamam.
Hı.
Acaba Tsubasa ne yapacak?
<laughs> Ahmet tokatlıyorsun hemen.
Hı.
Acaba Tsubasa ne yapacak? Yusuf da hemen Ahmet'in yanına geçti ha. Hemen şipşakçı. Vay arkadaş be.
Oo, ben her zaman Ahmetçiyim.
Vay vay vay.
Oha.
Her zaman Ahmetçiyim. 2 dakikada satıldık.
Kalt.
Herif 2 dakikada sattı lan bizi.
Şoti ben hangi maçta seni tuttum bir sorsana.
Ne dedin?
Hangi maçta ben seni tuttum?
Oğlum bana böyle konuşuyorsunuz. Bak şu an ben hiçbir şey yapamadım ya.
Bari faul yapar bir şey olur.
Aldıktan sonra direkt şöyle yaparız. Tamam.
Hadi Ahmetciğim. Hadi sevgilim.
Düşünüyorum şöyle.
Düşün. Ulan sanki skill var üstünde, neyi düşünüyorsun?
Şoti
Aldıktan sonra yapacağımı düşünüyorum. Ne zannediyorum?
Ya ne yapacaksın?
ne?
Alacaksın yine bana atacaksın.
Şoti netin kötü bak. İleri geri ileri geri yapınca netin kötü senin.
Oğlum ben bunu hep yayın yapıyorum. Nasıl kötü? Döverler lan adamı.
Oğlum kötü bak, bir çekiyor şu anda. Onun için ileri geri yapıyor.
Bence benim 2 çekiyor. 2 yazıyor. Ben 2'ye yap. Aa şey emülatörden kaynaklıdır o ya. Emülatörden oynuyorum ya ben.
Keşke bir aç kafa yapsaydın abi.
Evet aç kapa yaptırtmadınız bana. Ne oluyor lan bu? Kardeş ne yaptın? Ayvalık Belediye Bandosu mu geliyor?
Vallahi öyle bir şeyler.
Anam işlere bak.
İkinci yarı birkaç kalkan varsa gerekli onları almayı düşünüyorum.
Aa, acaba kim kazanacak? Acaba.
Ya.
Abi 29 kaç?
Ama stamina anca atıyor bu ya.
Aa Wakabayashi varmış lan kalede. Kardeş ben bunu AK atarım lan ben buna.
Atarsan yersin.
Neden? Allah cezasını versin.
Yersin de ondan.
Yarı yarı yarıya ya. Genzo. Genzo.
Genzo.
Dur motive olayım. Şimdi Kipçak geçirirse bana sonra biz bu işi çıkartamayacağız bir türlü sonra. Gel bakayım buraya Kals gel. Gel seni çok seviyorum. Seni seve seve ayrıldım ben. Abi skill yokmuş bu Misaki'de ya.
Şoti sen bu takımla oynayamazsın be. Sana düz mantık takımı lazım.
Ya git lan sen düz mantıkmış.
Vallahi oynayamazsın be.
Oğlum sen giyinirken biz soyunuyorduk lan.
Şoti normalde de oynayamıyor ki.
Manyak. Hah, hah. Sen giyinirken biz soyunuyorduk kardeş. Selamun aleyküm şoti diyene. Aleyküm selam.
Sana vereceksin Uga'yı. Düz çalım verkaç yapacaksın, atacaksın, gideceksin. <laughs> Öyle yani.
Ya. Ya kardeş. Ben hayatımda iyi takımla oynamadım oğlum. Kötü takımla oynamayan sizsiniz. Benim hiç iyi takımım olmadı bu oyunda. Hep cesetlerle oynadım yani. Hep kafa takım kovalayan sizsiniz yavrum.
Ya Allah.
Bende hiç iyi takım olmadı.
Ulan amba ağladım be. Hep benim takımlarla oynadın lan.
Sen gör işte ama.
<laughs>
<laughs> Sen gör.
Harbiden ya.
Maçtan maça kiralık takımlarla oynuyoruz burada.
Oo, onda da Genzo var.
En kral takımlarla oynuyor.
S50 DD tutturdun düşük zıplıyoruz işte. Senin yüzünden şöyle.
Vay kanka, sende de Genzo var. Bu 12 numarayı verdin ya. Bu adam gol yer.
Ne?
Oğlum 12 numara Matsuyama'nın sen var ya çok terbiyesiz oldun Kipchak'a.
Sen git Kipçak'ı tut da.
Ayarlamadım ki şöyle.
Sen daha Kipçak'ı tut birader.
Ya yürü git ya bak.
Ya nereye gidecek şimdi?
%10'la sektirdi.
Dur, dur ben şimdi geliyorum sana, dur.
Çıldıra RNG'ler başladı.
Merak etme kardeş. Aha çok kötü bir yere attım.
%10'la sektiriyor.
Çok ileri attım ya. Kaleci alacak.
Yo, geçer şoti sen fark etmez. Atsan geçer zaten.
Oğlum ben oyuncuyum lan. Manyak.
Ya yürü git almış klabı arkası oyuncuyum diye geziyor ya.
Oğlum ben oyuncunun kralıyım lan. Şşş. Oduncu değilim. Şu attığım pası var ya.
Klabı almış ama.
Klab ders diyor gösterir ya. Şerefsiz olmasa.
Ha, şot yürü ya.
Bak Matsuyama çıktı chatten. Şoti kardeşim yapma ya. Küçük Emrah'ın rolünü oynama diyor. At siktir. RNG'ye bak.
%10'la sektiriyor. Ya yürü git. Oraya gelmesi RNG zaten.
%99'la.
Şoti topun oraya gelmesi RNG zaten.
Oğlum nasıl bomboş pas atıyorum. Nasıl RNG?
Ne bomboş %10'la sektirdin.
Adam yok, bir şey yok.
%10'la sektirdin. %60'la da benim kal alamadı. Ben nereye gideyim?
Ağlama şipşak ağlama.
Bir flying drive shoot bir gol olsun.
Hayatın RNG kötü ya.
Abi adam ağlıyor ya. Oğlum kimler vardı burada ya?
Hayatın RNG valla.
Bu Matsuyama'nın Natu'nun üstünde her şey var değil mi?
Oradan top geçmez. Geçmez o top oradan.
Var var, hepsi var.
Hadi lan lan. Dur bakalım karşısı geçerse. Abi korkuyorum, bu adam sırf RNG adamı ya.
Ya yürü buraya kadar RNG ile geldin.
Birader sen söyle bakayım bana böbrek yatakları <laughs> ne alemde?
<laughs> Hadi bakalım.
Abi Erik bloklar. Acaba Erik ne yapacak?
Yok be bir şey olmaz.
Erik mi Tiger Prime mı?
Erik bu.
Erik ya.
Bu Erik işte onlardan biri.
Erik mi Kevin mi öyle bir şey.
Ya Kevin'dir ya Erik'tir.
Ya bu adam mecburiyetten oynatıyorum ha.
Bloklayamaz o ya.
3 tane Rising Sun istiyor Schneider. Üçüncüyü bulamadım bunu oynatıyorum.
E tamam. Bak adam bak ne kadar güzel blok attı, gördün mü? Bloğu gördün mü şipşak? Abi sana özel bulacağım, o şarkıyı açacağım ya. Abi nerede?
Hayatın RNG kötü ya.
Bulacağım sana o şarkıyı bulacağım. Bulacağım lan senin telifine yiyeyim lan senin.
Hayatın RNG kötü hayat.
Oğlum bulamadım şarkıyı. Gel lan al lan. Al. Telifini yiyeyim lan.
Hı? Kötü oldu.
Bir daha aç.
Yedi, yedi mi?
Tepkiye bak kötü oldu.
<laughs> Of kalbim tuttu beni. Allah öleceğim, kalp krizi geçiriyorum şu an. Anam böyle bir şey olamaz, kötü.
Ne iyi, gol yedim, iyi mi oldu diyeceğim.
Olay Kipchak.
<laughs> Of.
<laughs>
Of. Kötü oldu.
Kötü oldu abi.
Of.
Kötü oldu.
Of. Allah Allah. La havle ve la kuvvete illa billahil azim. Bismillah devam. Bir RNG yapsaydım ne gülerdim şimdi ya.
Öyle bir RNG dünyada yok. Arada 200K var neredeyse.
Olsun abi, RNG olsun. Sen çıldırınca hoşuma gidiyor. Bak güzel gol diyorlar millet. Şimdi ben sana yapacağı söyleyeyim. Bu arkadaş yine gelecek buradan şut vursun abi. Vur kardeş. Vur kardeş vur. Oradan oradan şut vur be.
Geçemem ki ben buraya.
Evet. Sinsi sinsi planlar. Ay yine vuruyor.
Ayvalık Belediye Bandosu mu geldi?
Çalacağım onu. Vallahi çalacağım onu ya.
Kalça bak.
Bir daha bir daha gol atayım dur.
Kalçaya iyi bakın burada bak. Pası attıktan sonra kalça bakın. Nasıl yere yatıyor. Ölecek ölecek burada ya.
Ya bırak ya.
Bak. Yere yatıyor orada kalçası. Ölecek.
Al abi. Al.
Debuff olmaz bak şöyle ben söyleyeyim. Debuff şeylik değil. Yanında çay içiyorum bak papatya ne güzel. Rahatlatıyor beni. RNG'lere karşı.
Hadi yavrum. Gelecek top kale inşallah. Oba! Oturmaya mı geldik buraya?
Oğlum telif yiyeceğim lan.
Abi ya şipşağı sinirlensin. Telif önemli değil. <laughs> Yemişim telifi.
Her şeyden vazgeçiyor benim sinirlenmem için.
Arpa buğday. Oy.
Ay.
Çok kötü oldu bu. Çok kötü oldu. Şipşağım.
Yes.
Bir selamun aleyküm çakayım sana ya.
Aa, vur oradan. Şöyle vur oradan.
Anladın sen. Anladın sen onu şipşak.
Enerjini bitiriyorsun Atreza'nın. Birinci golde aslında rahat.
Bitsin be şipşak. Natu gider. Batu gelir. Batu gider. Eksamini yapma diyor. Abi Twitch mi bura mı? Kapa ya. Neden lan işte istediğiniz yerde izleyin. İster Twitch'ten izle, ister buradan izle. İstersen Facebook'tan izle. Fark etmez. Her yerdeyiz bundan sonra. Her yerdeyiz, her yerde.
Şotu Limited AŞ.
<laughs>
Bunu atar herhalde ya.
Vallahi birader bir RNG'cik yersen var ya, kornere çık ne olursun.
Bir şov, biraz şov yapalım.
Ne olursun kornere çık. Çıkmadı. Kornere çıksaydı var ya.
Birazcık şov yapayım dedim ha. Güzel punch.
First of Glory mi?
Aha.
Güzel kurtarıyor. Aslında var ya Genzo'ya şey olsa, Tomatsu olsa iki tane basmak lazım.
Bende 13 tane var, 14 tane var ama basmadım hala.
Bence bas.
Arpa buğday.
Çünkü yumruk 510'luk yumruk. İyi mi yumruğu var?
Aha. Güzel.
Acaba Şoticik ne yapacak?
Acaba Şoti ne yapacak?
Kimi alabilirim ya? Bakayım.
Aha, Kipçak orada yine şey yapıyor ha. Korkma oğlum, dünyayı kurtarmayacaksın.
Kimi alacaksın? Şeyi alacaksın.
Abi sana özelden takım attım.
Ha, bunlar bizim lan. Bana mı attın?
Casillas'ı alsam mı diye düşünüyorum. Kendini 10 koruyor ya.
Evet.
Selamun aleyküm abi. Oyunda 5 kartı dönüştürüp yeni bir kart alıyorduk. Onun adı neydi? Bondur Break. Ege hoş geldin.
Güvenilir mi Genzo'ya? 700 küsur enerjisi var.
Ya Genzo oynamaz abi. Sen değiştir onu.
He. Ne bonus abi, o mikserden bahsetmiyor mu?
Al abi al al. Bir şut çekeceğim şimdi orta sahadan, tamamsın. 420 zaten Z geç basacaksın. Al. Selam söyle herkese diyor. Aleyküm selam.
Yok abi, öldüm.
Al.
Güzel güzel.
Abi o 5 kart olayı şey, Boundary değil.
Güzel ama Tiger Brian çöp orada.
Mikser diyor adam.
Maksat Schneider şutu çalışsın abi.
İşte Schneider çalışır ama çok adam
Mikser mi diyor?
Yeni bir yeni bir table
geçirir.
Aynen 5 tane koyup bir adam alıyorsun diyor.
lazım ya.
Mikser o.
Yaptın mı bu takımla hiç maç?
Aa, kardeş o miksermiş o.
Yok abi, Team Skill 64 de şey yapamadım ya.
Ne yapıyorsun?
He. Ama o Tiger Brian sıkıntı
Geziyorum, sen ne yapıyorsun, iyi misin?
Allah Allah.
yaratır sana.
Zaman gidiyor. Böyle bir şey olamaz ha. Fair play yok şu an oyunda.
Oğlum ağlama lan, atak yapacağım, bir adam arıyorum, bir şey yapayım ya.
Ya Kipçak amba ağladın ha vallahi.
Allah Allah.
Ben böyle bir şey
Fair play yok. Adam
Allah
yahu
zaman geçti.
ben bile bir kere ağladım sustum yani.
abicim, ben böyle bir şey dur şimdi geçireyim ben sana bir tane daha.
12 dakika geçti. Böyle bir şey yok. Fair play yok.
Dur.
Şoti YouTube'da yayınlayacak mı bunu?
Yayın anasını bile anlatacağım YouTube'dan ya.
Aa, bir tane geldin ya hemen ağla.
<laughs>
O gol olduktan sonraki o şeyini nasıl yayınlayan, nasıl olur da yayınlamam. Aha bak bak, NATO'ya karşı önlem alıyor. Oğlum sülaleniz gelsin lan. <laughs> Kalp Almanlar yapıyormuş. Alayınız gelsin lan.
Şey
Ortaya pas kesmeci adam koymak ne ya Kipçak Allah için.
Casagrande eğer NATO ile şey yaparsan sıkıntı olur Casagrande.
Oğlum kimle oynayacağım? Şey bloklayabilecek sanki. O Alman'ı koysam verkacı şey yok. Diyeyim.
Geliyor. Çalıyorum bak.
İntersepti yok.
Şşş.
Üzerinden geçerler.
Bak geliyor bak.
Esnefini boş ver, kalsı koy daha iyi.
Bak geliyor bak.
Kaltsı koysam üzerinden top atıyorlar. Sürekli şeye geçiriyorlar.
Bak.
Nasıl çalıştıramıyorum.
Bak.
Lan bu nasıl daha yüksek? Benim bu daha fazla.
Bir Allah'ım ya.
Ulan. Ulan sende ne bal var be kardeş be. Ama ben buradan bir tane daha vururum sana.
Bırak vurma vurma. Aynen tamam.
Vuracağım vuracağım. Ne çaba giriyordum. Son an.
Keşke çıkartsaydım Genzo'yu. Öldü adam.
<laughs> Sen Nuri Alçı'yı çok sevdin galiba bu maç. Çok çalacağız bunu galiba. Ulan ne ballı adamsın lan. Direkler koruyor seni be. Neyse orta sahadan artık gol atacağız ona. Şipşak'a orta saha challenge yapacağım. Orta sahadan vurabilir miyim acaba?
Adam bana canlı geliyor.
Şipşak?
Vallahi yapacak bir şey yok.
Ne oldu?
Şu an sıfır etti Genzo.
Abi o zaman alalım müziği. Ha tutuyormuş bunu.
Ya şu an sıfır enerjisi var yani. Nereden vursan gol.
Tsubasa'yla vur uzaktan.
Abi Rio Ishizaki olsaydı senin takımında Ishizaki'yi forvet alacak.
<laughs>
İçindekiden gol mü yedirecektin bana?
Evet. Çok güzel olurdu.
Ayıp olurdu.
Hiçbir şey olmaz. Çok güzel olur. Çok mük olur. Mük. Adamın şu an şeyi bitti. Yaşama hevesi gitti. Fuyuga'yı alıyor. Padoslama gidiyor yani. Adamın şeyi bitti ya. Kayboldu herif ya. Kardeş vur be. Vur oradan şut vur. Senin köpeğin olsun ya. Ayıp ediyorum. Vur kardeş ya. Vay! Erkek. Ulan yapmadık işini geçirecek bize ha. Ana.
Sen bir şansa bırakır mısın işini ya?
Ya bırakmam da kesme şimdi o kadar aşağı kaleci bitti şey bitti. RNG'ler olacak herhalde.
Intercept yapmadın mı?
Ya bunu gol atsam ne olacak? Bir tane daha yiyeceğim yani.
Yaptığım intercept %70'le tuttu onu, ne yapayım ya.
Kaleci
Ama ne
Şeyin interceptini yapmadın mı?
Ama birader problem yok ya.
Pierre'e intercept yapmadın mı?
Yapmadım onu.
Aferin.
Abi onunla daha çok işimiz var ya. Geçmez dedim ya. Geçmemesi lazımdı ama geçiyormuş.
Bak şimdi Hyuga direkleri sökmesin.
Yok oğlum.
ya söksene oğlum bir tane daha yerim atsa hemen.
42K geliyor birader. 42K geliyor abi. Ben de basarım. Benim de full power'ım var. Yesek de Tsubasa ile orta sahadan gol atma oynayacağız.
Debufflar öldürdü daha hızlıyla. Dakika gerçi dakika 27. Çok ağlamıyor pasiften.
Alamıyor alamıyor. Alamıyor. %80. Yer yer. Sevindirir şimdi seni oyun. Klab sevindir şu şipşa. Oy. Burada kendi kalene gol atma olsa şimdi dönsün Genzo vursun kendi kalesine gol olsun.
Nasıl çok şey ya.
Anam işte bunu atmayacaktın o topu. Yahu bunu atmayacaktın
Hayır oradan vur, oradan vurma, oradan vurma.
tam orta sahadan ha bak.
Oradan.
Maksus tam orta sahadan durdum. Evet Tsubasa orta sahaya döndü.
Bu ayıp, bu günah.
Bir Şipşak'a bakıyor. Bir Genzo'ya bakıyor. Hepinizin diyor alayına
<laughs>
Ayıptır ya.
size sana bir Genzo'ya 2. Anam.
Lan niye almadım ki Casillas'ı ya?
Çok acımasızsın ya Şoti. Çok. Ay kendimden tiksindim şu an. Şipşak orta sahadan da gol yemedim deme. Sana orta sahadan da gol attım be.
Zamanında yiyorduk. Eskiden yiyorduk hatırla. A'yı vurup duruyordu orta sahadan, sürekli yiyorduk.
Olsun. Bu başka bir iş. İnternetin sağlam değil mi?
Ya yok, bizde çökme olmaz. Bizde fırtına çıkmaz. Sen değilim.
Ne bileyim elektrikler falan kesilmesin. Bir şeyler olmasın.
<laughs> Şoti taktiği.
Ulan bak, 54 enerji var.
He.
70 bak. C catch'le atsam 70 ha. 70'le tutardım 70 enerjim olsa. 14 enerjiyle yiyeceğim golü.
Şu an tutuyorsun Kipçak.
Al sana al al. Rainbow'la tuttum al.
Oyun sevindi. Al oğlum şunu.
Geç. Lan geç hadi be, bir atak yapalım.
Tamam birader şimdi ben sana al. Aha yine attı topu ona.
Al topu, al topu. Hadi son bir şans hadi. Dakika kaç?
Bırak birader. Şş, alo. Gol atarsan bak sen golü attığını düşün.
Dakika 41. Hayır. Attım ya, attım ya. Ağzını kırayım oyunun.
Bana bak golü attığını düşün.
Bastım ya. Allah Pierre'in önüne bastım ya. Tam böyle Pierre'le Blue'na matchup'a girecekti.
Abi
Muhteşem matchup olacaktı ya.
çok sıkıntılı bir dakika ha. Eğer Hyuga'yı atarsan golü yersin. İkinci yarıda Casillas'ı koyarsın kaleye.
Yenilirsin.
Kurtarırsın maçı bak. Anam geliyor. Anam.
Orada dokundum tam Pierre'le Blue'na matchup'a girecekti. Muhteşem olacaktı.
Anam. Ay, ay, şş. Şunun kafasını gördün değil mi?
Keltoş izin vermedi.
Çok fena. Parlıyor Şipşak.
Keltoş.
Şu kafaya bak Şipşak.
Ulan ya.
Oluyor böyle şeyler be kanka.
Ya bir şey olmaz yani.
Üzülme be.
En son maçı ben yenmiştim. Şimdi sen yendin. Olur böyle şeyler.
Tabii canım. Tabii canım. Oluyor böyle şeyler. Hayat bu.
Orası çok komik. Çok hoşunuza mı gitti? Kötü oldu dediğim yer.
İzlersin YouTube'da.
Yani kötü oldu ne oğlum?
<laughs>
Başka bir şey bulun. Kötü oldu.
Kötü oldu. Yedik yendi.
<laughs>
Arka arkaya.
Ya ben gol yiyince kötü oldu demiyorum. Amına koyayım. <laughs>
Ah.
Biz küfür ediyoruz genelde ama.
O,
Ah diyor kötü.
o benim suçum genelde ya.
Ah kötü oldu ah.
Kimse reis.
Olsun be Şipşak.
Vay be, geçmiş olsun, geçirenler sağ olsun.
Abi başka başka bahane ya.
Allah.
Siz Caner'le ikiniz bu akşam garip oldunuz ya.
Başka zaman.
Ben bir kere ağladım sustum ben abi ondan.
Oo, sırada Cemil var.